Burası Yakup Baba'nın yetimlere emaneti. Emanete hıyanet eden bedelini kellesiyle öder.
O herifi canlı istiyorum. Gizli hayranımla tanışamadan vedalaşmak zorunda kaldık. Sıra Kadir'de. Başta yetimler olmak üzere bizim olanı geri alma vakti.
Sen Eşref Tek'le iş mi tutuyorsun? Eşref.
Deveden büyük fil var Eşref'im.
Her şeyden büyük Allah var Kadir. Biz ona güveniriz.
Bir soralım bakalım yetimlerin babası kimmiş? Kim oğlum babanız?
Eşref Rüya dizisi bu hafta yine akılları karıştıracak bir bölüme hazırlanıyor. Son bölümde tansiyon öyle bir yükseldi ki, izleyenler ekran başında nefesini tuttu. Dinçer ile Kadir arasındaki yüzleşme dizinin seyrini tamamen değiştirdi. İhanet, intikam ve hesaplaşma dolu bu sahne, aslında Eşref Rüya'nın bütün hikayesinin bir özeti gibiydi. Dinçer'in yıllardır ördüğü o karmaşık planlar, kendi elleriyle yıkılmaya başladı. Her adımı, onu biraz daha sona yaklaştırıyor gibiydi. Ancak kimse, onun bu kadar kolay pes edeceğini sanmasın. Çünkü Dinçer kaybetmeyi değil, görünmez olmayı bilen bir karakter. Bölüm sonunda yaşanan o patlama sahnesi, izleyen herkesi şaşkına çevirdi. Ekran kapanınca tek bir soru kaldı: Dinçer gerçekten öldü mü? Fragmandaki detaylara dikkatlice bakıldığında, bu patlamanın bir tuzak olabileceği düşüncesi güçleniyor. Hatta Dinçer'in kendi ölümünü planlayarak ortadan kaybolduğu yönünde ciddi ipuçları var. Babasının koleksiyonundan aldığı saati başka birinin koluna takması, tam da Dinçer'in tarzı, zeki, soğukkanlı ve hesaplı. Bu hamleyle Eşref'in gözünde düşmanının öldüğü izlenimini yarattı. Ama aslında bu, bir son değil, bir yeniden doğuştu. Dinçer, kendi sahte ölümüyle sahnenin arkasında yepyeni bir oyun kuruyor. Eşref cephesinde ise işler iyice karışmak üzere. Dinçer'in öldüğünü sanan Eşref, rotasını artık Kadir'e çevirdi. Kadir'in yetimlere olan hakimiyetini kırmak ve onu tamamen saf dışı bırakmak istiyor. Fakat bilmediği büyük bir gerçek var: Kadir aslında Hıdır'ın oğlu. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla dizideki dengeler tamamen altüst olacak. Hıdır, öğrendiği anda Kadir'i korumak isteyecek, bu da Eşref'in hamlelerini sınırlayacak. Yani bu bölümde Eşref'in karşısına sadece düşmanları değil, duygusal engelleri de çıkacak. Ayrıca kulislerde konuşulanlara göre, Çiğdem'in Kadir'in Yakup Baba'yı öldürdüğünü duyduğu sahne de yakında gelecek. Eğer bu bilgi Eşref'in kulağına ulaşırsa, ortalık fena karışacak gibi görünüyor. Bölümün en dikkat çekici anı ise hiç şüphesiz patlama sahnesi olacak. Bu sahne sadece bir aksiyon değil, aynı zamanda karakterlerin kaderini yeniden yazan bir dönüm noktası. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dinçer gerçekten öldü mü, yoksa bu da onun yeni planının bir parçası mı? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.